Anaçağ TV.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Yaşamsal Beceriler dersimizde kaptan kaba boşaltıyoruz etkinliğini yapacağız. Hazır mısınız? Harika. Ben bu etkinlik için bir kap dolusu fasulye, 3 adet bardak, 1 adet tatlı kaşığı, 1 adet yemek kaşığı, 1 adet kepçe kullanacağım. İlk olarak tatlı kaşığımı, fasulyelerimi alıp ilk bardağıma koyuyorum. Daha sonra yemek kaşığımı alıp fasulyelerimi alıyorum ve ikinci bardağıma koyuyorum. Son olarak kepçemi alıp fasulyelerimi alıp üçüncü bardağıma koyuyorum. Evet. Çocuklar, en az hangi kaşığım koydu? Yemek kaşığım mı? Hayır. Tatlı kaşığım mı? Evet. Peki en çok hangisi koydu? Kepçem. Kepçemle en çok koydum. Azdan biraz fazla da yemek kaşığımla koydum. Sizler de etkinliğinizi evde nohutla, makarnayla deneyebilirsiniz. Hoşça kalın çocuklar.
Anaçağ TV.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle bilim ve deney dersimizde ters dönen görüntü deneyi yapıyoruz. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Bir tane su dolu cam bir kavanozum var. Bir tane siyah kalemim ve bir tane de düz bir kağıdım. Kağıdımı ortadan ikiye doğru katlıyorum. Katladığım kağıdın açık kısımlarını kendime doğru çevirip iki tane ok çiziyorum. Önce düz bir çizgi, ardından ok işaretleri. Evet, ok işaretlerimi çizdikten sonra kavanozumu birazcık uzağa bıraktım. Kağıdımı açıp kavanozumdan bir karış sonrasına bıraktım. Evet çocuklar, aynı o şekilde. Bravo size. Peki şu anda oklarımız nereye bakıyor?
Evet çocuklar, bu deneyimizde ters dönen görüntüyü öğrendik beraber. Işığın suda kırılmasıyla beraber oklarımız yön değiştirdiler. Evet, aynı çay bardağının içerisine kaşık attığımızda olduğu gibi kaşığımız suda kırılmış gibi gözüküyor değil mi? Evet, kendinize çok iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.
Anaçağ TV.